Ebrar ortaya. Son anda Gizem yetişti.
Ayaklar atıldı orada. Onlar da öldü zaten. İlk iki sette Eda'nın tek ayaklarının da büyük çoğunluğu ölmedi hücumlarının.
Ama iyi ki geldim. İyi ki Vakıfbank'ı seçtim. Kadın
Kanser ama manşette e, topyekün çok kötüydük. Hani bizim yapmamız gereken şeyi
Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz yeni bir videoya, yeni bir vloga. Ben çok iyiyim çünkü gördüğünüz gibi odamdayım, İstanbul'dayım. Odamı çok özlemişim, masamı çok özlemişim, e, buradaki düzenimi çok özlemişim. O yüzden buraya geldiğim için çok rahatladım ve çok mutlu hissediyorum. Umarım siz de öyle hissediyorsunuzdur. Bu arada buraya temelli dönmedim. Yine yazlığa gideceğim, birkaç işim vardı. Ee, o yüzden hem de birazcık da değişiklik olsun istedim yine. Ve geldim. <laughs> Tırnaklarımı yaptırdım. Ben gerçekten sade tırnak insanıyım. Bunu fark ettim bir kez daha. Şu anda çok hoşuma gidiyor. Çok temiz duruyor bence tırnaklarım. Çok mutlu ediyor bu da beni. Bugün birazcık işlerim var. Dışarı çıkacağım. Ee, Kadıköy'e gideceğim. Eğer e, tam olarak iyileşmişse piercingimi değiştirmek istiyorum. Sonrasında arkadaşımla görüşeceğim. Birkaç gün onlarda kalacağım. Ee, güzel bir vlog olur diye düşündüm. O yüzden çekmek istedim bugünlerimi de. E, şimdi hazırlandım. Sadece çantama birkaç bir şey kaldı. Koyacağım. E, onları e, alacaktım yanıma. Hem de onlar masamdayken sizlere de bir göstermek istiyorum. İki tane kitap alacağım yanıma. Bir tanesi Ziya Dünyayı Siliyor. Ben bu kitabı daha önce okumaya başlamıştım aslında. Hem de şöyle bakın. Böyle bir sürü post-it de yapıştırmıştım. Çok hoşuma gitmişti. Fakat sonra ne olduysa bir şey oldu ve ben bu kitabı okumayı bıraktım. O dönem yine bir şeyler okuyamadığım bir dönemdeydi, dönemdeydim yanlış hatırlamıyorsam. Ee, şimdi de böyle evdeyken yarım bıraktığım kitaplara birazcık böyle göz atıyordum. Ve Ziya'nın e, zamanının geldiğini düşündüm.
Bir de yanıma Reader at Work'ü alacağım. Birazcık ağır bir kitap aslında. Alıp almama konusunda çok kararsız kalmıştım. Ama kendime bir söz verdim. Her gün beş parça çalışmak istiyorum, çalışacağım diye. beş parça gibi böyle yapılabilir bir hedef koymak beni daha da motive etti aslında. O yüzden aksatmamak istiyorum. Devam etmek istiyorum. Hedeflerime emin adımlarla yürümek istiyorum. Bir de bu kitabı alacağım işte. Bir de çok sevdiğim bir kalem var. Bunu alacağım yanıma. Ohto'nun. Bunu da göstereyim istedim. Ve tabii ki de su şişem. Onsuz asla. Onu çok seviyorum. Evet. Böyle. Ufak bir çantamda ne var çektim gibi oldu. <laughs> E, artık gidiyorum. Keyifli seyirler diliyorum sizlere.
Melissa Vargas servisi kullandı. Castillo, Marte. Şimdi buraya alınma.
Kitlesi öyle bir kitle değil yani.
Aslında mesela bunu zaten açabiliyordun ya. Bu, bu sembolde olsaydı bile Alman mantıklı olan bir şey gelebilir. Gelmezse de atarsın zaten.
İstanbul'daki son dakikalarımda birazcık konuşalım istedim. E, ailem şu anda hazırlanıyor. Ben daha önce hazırlanmıştım. O yüzden de bu vakti sizlerle değerlendirmek istedim. E, az önce günlüğüme yazıyordum. Journaling eğiliyordum. Ve fark ettim ki konuşmadım bir süre. Birazcık İstanbul'da neler yaptığımdan bahsedebilirim diye düşündüm. Ve buradayım. İstanbul çok keyifli geçti. Gerçekten çok ihtiyacım varmış böyle bir değişikliğe. Arkadaşlarımla görüştüm. Ee, sahile gittim. Yeni bir kart oyunu öğrendim. İsmi Küt, bir iskambil oyunu. Çok sevdim. Çok çok sevdim. Tüm gün küt oynamak istiyorum. Bir de ben oyunda yenildim. Birazcık. Ve yenildiğim için de güreşe doymadım. Şu an herkesi yenene kadar küt oynamak istiyorum. E, bu oyunu biliyor musunuz ya da e, iskambil oyunlarını sever misiniz siz de bilmiyorum ama ben çok seviyorum. Biraz yüz bire benziyor. İskambil'deki de elli bire benziyor ama biraz daha değişik bir oyun. Belki bilenleriniz vardır yorumlarda. Görüşürüz.
E, sonrasında Ziya Dünyayı Siliyor kitabını bitirdim. Ben bu kitaba aslında ne zaman başlamışım biliyor musunuz? Hemen not düşmüştüm şuraya. bir Nisan'da başlamıştım. Çok sevdiğim bir arkadaşımla birlikte okuyorduk. Fakat sonrasında benim o zaman içinde bulunduğum ruh hali bu kitabı okumak için çok e, iyi bir ruh hali değildi. O zamanlar hatta pek bir şeyler de okuyamıyordum yanlış hatırlamıyorsam. E, kenara kaldırmıştım ama şimdi İstanbul'a gelince böyle bir anda kafamı çevirdim ve kitaplığımda göz göze geldik. Dedim seni yarım bıraktığım için çok üzgünüm Ziya ve hemen Ziya, <laughs> Ziya ve hemen e, seni bitireceğim bugün. Gerçekten de öyle oldu. E, yarısına kadar gelmiştim daha önce kitabın ve bir oturuşta e, diğer yarısını okuyabildim. <sighs> Çok güzel bir kitaptı. Nasıl hissettirdi biliyor musunuz? Böyle sanki bu kitap kocaman, tek kişilik, çok rahat bir koltukmuş ve ben oraya oturmuşum, gömülmüşüm, çok güvende hissediyormuşum, çok rahat hissediyormuşum ve böyle e, saatlerce çok derin ve çok rahat bir uyku uyumuşum gibi. Ve o uykudan çok, ne kadar çok dedim, o uykudan e, çok dinlenmiş bir şekilde kalkmışım gibi hissettirdi. Anlatırken bile yüzümde güller açıyor. Keşke bu kitap ben küçükken olsaydı, okusaydım ve Ziya'nın mücadele ettiği o sorunlarla mücadele ederken e, aslında ne kadar güçlü olduğumu, ne kadar e, bu tarz şeylerin normal olduğunu ben de fark edebilseydim diye düşündüm. Ve hepinize bu kitabı canı gönülden önermek istiyorum. Bu videodaki tavsiyem size tavsiyem yani köşesinde Ziya Dünyayı Siliyor var. E, bir çocuk kitabı olduğu için belki bazılarınız biraz e, mesafeli yaklaşabilir. Ama şöyle düşünebilirsiniz. Hem anlattığım gibi çok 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 iyi hissettirecek bir kitap. E, hem de sıcaklarda bence çocuk kitabı okumak harika bir e, kaçış. Belki buradan yakalayabilir sizi diye düşünüyorum. Özellikle eğer aranız kelimelerle iyiyse bu kitabı ekstra seveceksinizdir diye tahmin ediyorum ve e, Yunan kültürüne karşı bir e, ilgi hissediyorsanız bu kitap yine sizi yakalayacaktır. Benim çok hoşuma gitti. Bu senenin favori kitaplarından bir tanesiydi. Dediğim gibi beni farklı bir yerden yakaladığı ve böyle içimdeki o küçük Aysu'ya da dokunduğu için sanırım bu kitap benim için her zaman daha özel bir yerde kalacak. Tavsiye ediyorum size. Umarım okursunuz ya da daha önce okuduysanız da e, yorumlarda buluşalım, ne dersiniz? Evet, e, kitabımı bitirdim. Videonun başında söylemiştim, kendime bir söz verdim İngilizce çalışacağım diye. İngilizce çalışmaları devam ediyor. Kendime gurur duyuyorum ve öpüyorum kendime.
Ee, böyle rahat bir haftaydı genel olarak. Şimdi yazlığa geçeceğiz. Ee, yine bir ay kadar yazlıkta duracağım. Sonrasını hiç bilmiyorum neler olacak. Yeni bir kitaba başlamak istiyorum ama neye başlayacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Belki e, Ziya'dan sonra böyle bir Yunan kültürü aşkım kabardı. Belki Percy Jackson serisini okurum. Şu anda böyle aklıma geldiği gibi konuşuyorum aslında biraz da. <laughs> Sıcakta aslında birazcık da neler okuyacağıma karar veremiyorum. Ne okusam, elim neye gitse hep böyle bir of ya bunu sonra okurum diyorum. Siz okuyor musunuz, okuyabiliyor musunuz? Nasıl okuyorsunuz? Bunun yolu yöntemi nedir? Kolayı nedir? Bana söylerseniz çok sevinirim. Bazen görüyorum Twitter'da böyle bu kadar bu kadar kitaplar okuyorlar insanlar ve benim kesinlikle gözüm çok korkuyor. Bu videonun sonuna gelelim artık. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Ufak bir İstanbul kaçamağı yaptık birlikte. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Kendinize bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.